Herkese merhabalar arkadaşlar. One Piece'in bin üçüncü sayısının Türkçe çevirisi de çıktı bugün itibariyle. Ben de çıkmışken sizlerle beraber okuyayım, hem, hem böyle bir video olsun hem de eğlenelim beraber diye bu videoyu çekmeye karar verdim. Videomu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Alternatif video önerileriniz için de <clears throat> yine önerilere açığım. Ya abi şunu da görmek istiyoruz ya şeklinde. Ee, bakalım neler yansıyacak. Tortuga'dan okuyorum arkadaşlar. Linki aşağı bırakacağım bu arada. Go tahtasına yansıyan gece diye çevirmişler bin üçüncü sayıyı. Gerçekten hoş bir çeviri olmuş. Bir akrep Leisure'ye bir kaktüs vererek ona olan aşkını ilan etsin. Wow. <clears throat> Bu kapak hikayelerinden ne çıkacak merak ediyorum ya. Bu arada muazzam çizimler ha. Oo, Luffy'nin Kaido yumruğunu görüyoruz. Bak bu, bu ilginç olmuş biraz. Al bakalım. İlk sayfa Luffy'nin Kaido yumruklamasıyla başlıyor. Varlığının her bir zerresiyle saldırıyor. Bir çeneye bir yumruk. E, karnına bir yumruk. Kaido rahatsız oluyor gibi gözüküyor. Al bakalım. Gatling. Tam bir Gatling sahnesi. Gatling'i çok seviyorum bu arada. Sizin Luffy'nin en sevdiğiniz saldırısı ne? Ben Gatling'i çok seviyorum mesela. Öyle mitralyöz gibi derler ya, makineli tüfek gibi vuruyor ya. Ha, hala vurmaya devam ediyor. İlk iki sayfa Luffy'nin vurmasıyla geçiyor açıkçası. <clears throat> Ve sonra bir anda bir duman çıkıyor. Kid şaşkın. Ha ha ha. Kaido diyor. Ve Luffy ağzından duman çıkararak Gear four'dan geri çıkıyor ah diyorlar. Law şaşır, şaşırıyor birazcık. Üzül, şaşırıyor gibi değil de böyle ulan tüh be Mugiwara da hakisini kaybetti gibi diyor. E, Kid soruyor ha hangi ara darbe aldı diyor. E, Law da açıklıyor, darbe almadı, top gibi olmasının yan etkisini yaşıyor. on dakika boyunca haki kullanamayacak diyor. <clears throat> Tabi spoilerlardan beri beklediğimiz bir nokta bu. Ama şunu belirtmek istiyorum. Luffy'nin Kaido'ya böyle böyle yaptığını söylemek lazım. Yani Kaido'ya ulan ben sana vurabiliyorum artık dediğini söylemek lazım ama e, şu olayın şu kadar erken yaşanması bana acaba Luffy iki üç defa daha Gear dört yapacak mı sorusunu da getirdi. Bu arada yeni S B S'lerden, cevaplardan e, aldığım yetkiye dayanarak bu arkta Gear beşin gözükme ihtimalinin çok çok yüksek olduğunu söyleyebilirim sizlere arkadaşlar.
Çünkü Eiichiro Oda'nın S B S'leri biliyorsunuz bizlere yol gösteriyor spoiler anlamında. Ve S B S'lerden birinde Wano'da Gear beşi kullanabileceğine dair bir şey okudum. Yeni S B S videomuzda da bundan bahsedeceğim muhtemelen. Ama <clears throat> şu anda söyleyebilirim ki Gear beş gelecek ve bana kalırsa Luffy bir iki defa daha bu hakisiz kalma durumunu yaşayabilir. Tekrarlanabilir bu hakisiz kalma durumu. E, Luffy tabi hakisiz kaldıktan sonra yere düşüyor. Ee, diyor ki demek o türden gücün böyle bir dezavantajı varmış. Neyse o darbeler zarar verdiyse buna değmiş demektir diyor. Ee, çok fazla darbe vuruyor gerçekten. Big Mom mamma mamma diye gülüyor yine. Hemen işin bitti mi? Gerçekten her şeyini ortaya koydun değil mi diyor. Her şeyinle vurdun değil mi diyor. Abi bu çeviriyi ananın diye yapmışlar, çok komik. Ananın ateşi. <laughs> Küfredecek zannettim yemin ediyorum. Ananın ateşiymiş saldırının adı. <clears throat> Ananın yazmışlar bir panelde. Bir panelde ateşi yazmışlar. O yüzden komik olmuş. Tabii Zoro kaçırıyor Luffy'yi alıp. Zoro ya. Adam gibi adam ya. Zoro Zoro'nun Luffy'ye bağlılığı ve sadakati çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Ben çok seviyorum. Bu tayfanın Luffy'ye sadakatini çok seviyorum ya. Hey Killer, fırsatı kaçırmayalım. Kaido'nun işini bitireceğiz deyip Kid Killer'la beraber e, Kaido'ya saldırıyor. <clears throat> Kaido hasır şapkayı bana verin diyor. Kaido onun ona vurabildiğini fark etti. Tamamdır deyip Killer'la beraber Counter Shock Yo, Counter Shock'u Big Mom yapıyor. Ha, Kaido'ya saldırmaya hareket şey yapıyorlar. Big Mom ha diyor. Karşı şok diyor. Saldırısını yapıyor. Ama burada tabii Kaido'ya vuruyorlar galiba. Çok net gözükmüyor. Bu da ne? Kaido bir ejderha... Hmm. Kaido bir şey yapıyor. Kasırga yapıyor ve counterlıyor bunu. Ejder dalgası denilen saldırıyla counterlıyor. Ejderha kasırgası denilen. Ee, gerçekten bu arada arkadaşlar bu ejderha kasırgasının çizimi muazzam olmuş. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Zoro saldırıya bakıp bu bir şaka olmalı diyor. Teşekkürler diyor Luffy o sırada. Ee, Zoro boşluğuma geldi diyor ve hasar yiyor galiba. Ee, kaptanıma ne yaptığını sanıyorsun diyor. Zoro sinirlendi.
Aman Allah'ım, onu yemene izin vermem diyor. Luffy'yi kapıyor galiba burada Kaido. <clears throat> Üç kılıç stili ve üçüncü kılıcı da çıkardı. Ha diyor Kaido. Şaşırıyor. Demek o tuhaf hakinin kaynağı şu kılıçmış diyor. Enma'yı göstererek. Siyah kement. Büyük ejder kasırgası saldırısını yapıyor. Ve Kaido'yu bir ejderha saldırısıyla tokatlıyor. Zoro! Şu an bir fanboy oldum. <laughs> Çok güzel çizim bu arada. Muazzam çizim arkadaşlar. Çizimleri muazzam sayının. Gerçekten muazzam. Yani hiç bu kadar etkilendiğim bir çizim olmamış olabilir yani. Çok güzel. Derisini aşabildi diyor Killer. Kaido o velet diyor. Evet o geçmeyen sızı şimdi anladım. Bence kasırgan ile kendi kasırgan ile benim kasırgamın karşılaşabileceğini düşünme diyor Kaido. Aa ben sola kaydırabiliyormuşum bu sayfaları ya. Şu an fark ettim. Kaçırmadık inşallah bir şey. Ee, Kaido'yu vuruyor. Kaido'yu kesebildi o velet diyor Big Mom. Kaido şunu fark ediyor. Evet o geçmeyen sızı şimdi anladım. Demek Oden'in kılıcını kullanıyor diyor. Kaido'nun Oden'e dair bir şeyi var ya, böyle bir posttravmatik stres hastalığı var ya, bu ilginç gerçekten. Oden'in kılıcı falan ona bağlıyor ama bence, ben size söyleyeyim arkadaşlar, bu Zoro'nun gücüyle de alakalı. Yani Zoro güçlü olduğu için Enma'yı böyle kullanabiliyor. Şunu şöyle şey ettirelim. Ee, Kaido, Kaido gülüyor. Bence kendi kasırgan ile benim kasırgamı karşılaş, karşılayabileceğini düşünme diyor. Yani benim kasırgam daha güçlü diyor. Burada Zoro'ya bir diss geliyor. Zoro'ya ejder kasırgası yıkım rüzgarı denilen saldırıyla saldırıyor. Ee, kim fırlıyor? Luffy fırlıyor galiba. Ee, Law kurtarıyor elinden geldiğince insanları. Zoro da Luffy'yi alıp kaçmaya çalışıyor. Buradaki çizim de muazzam bu arada. Kaido çizimleri yani hani diyor ya Eiichiro'da hiç görmediğiniz kadar büyük bir savaş olacak diye. Gerçekten bunu bana hissettirdi yani. Kaido çizimleri muazzam seviyede. Ee, onun dışında gelelim. Evet, gelelim. Ee, çatıdaki savaştan aşağı molozlar düşüyor ve <clears throat> insanlar şey diyor, çatıdaki savaş çok çılgın bir şey olmalı diyor. Çünkü gerçekten büyük bir savaş var. Bu sırada e, Orochi'nin kesik başı gözüküyor. Bu hiç iyi olmadı. Tedarikçimiz kendini öldürttü ve bizi davet ettiği şölen tam ölçekli bir savaş alanına döndü diyor. Cypher Fall. Evet, Cypher Fall'ün gözüktüğü kısım geldi. Cypher Fall gelecek gelmeyecek muhabbetleri çok dönüyordu. Acaba kılıç takımı gelecek mi denizcilerin? Çok dönüyordu. Cypher Fall geldi.
Görünüşe göre bu savaş geçmiş yirmi yılda Wano'nun içinde büyüyen kinin bir sonucu. Doflamingo'nun yenilmesinin ardından Kaido ve kötü nesil arasında gerçekleşecek çarpışma kaçınılmaz hale gelmişti. Fakat samuraylar ve bu korsanların birlik olması tamamen kaderin bir oyunu gibi görünüyor. Dünya şiddetli bir değişim yaşamak üzere. Eğer burada iki imparator düşerse dünyanın geleceği kesinlikle belirsizleşir. Fakat bunun olması imkansız. Dünyanın en güçlü istihbarat servisi Cypher Fall. Aegis, Aegis yazmışlar ama ee, <clears throat> burada Eiichiro Oda şunun mesajını veriyor. Ee, daha önce, dünkü videoda da söyledim. Daha önce biz bütün savaşları imkansızken kazandık. Ve yine imkansız olan bir savaşı kazanıp imkansızı başarıp dünyayı değiştireceğiz mesajı veriyor. Ee, Alabasta'da kazanmak da imkansızdı. Bana kalırsa Dressrosa'da kazanmak da imkansızdı bir noktadan sonra. Ee, ne bileyim e, Gökyüzü Adası'nda Enel gibi güçlü bir rakibe karşı Luffy'nin kazanması imkansızdı aslında. Yani o kadar güçlü bir meyveyi e, haki kullanmadan yenebilmesi. Keza Impel Down, Marineford hepsi imkansızdı. Marineford'da başardı diyemem Luffy görevini ama dünyaya adını altın harflerle yazdırdı diyebilirim. O yüzden e, Marineford dışında neredeyse hep başardı. Marineford ve Impel Down'da başaramadığını söyleyebiliriz. E, ama imkansızı hep başardı. İmkansızın başarılabileceğini gösterdi bize. Zaten shonen mangalar da biraz bunun üstüne kuruludur. Ama burada imkansızı gösteriyor bize Eiichiro Oda. Ve başardığında dünyanın hiç beklenmedik bir yer olacağının mesajını veriyor. Yani teori üretirken beklenmedik şeyler olabileceğine dair teoriler üretebilirsiniz. Bunun mesajı bir nevi. Hoşuna gidiyor bence teori üretmemiz. Ve mevcut sayılarıyla doğrudan biri saldırı yapmış olsalardı hiçbir şekilde başarılı olamazlardı. Sürpriz bir saldırıda bulunmak daha iyice bir hamle oldu diyor. Evet, savaş gerçekten Kaido'nun sahasında olduğu için ve Kaido'nun askeri çok olduğu için, Orochi'nin de aynı zamanda. Tabi doğal olarak ee, böyle sürpriz bir saldırı yapmaları gerekiyordu. Burada hemfikiriz. Ayrıca bu savaşta direkt düşman liderlerini aradan çıkarmanın savaşı bitirmede durumu da yok. Ada genelinde topyekün bir savaş var. Herhangi bir çözüm yolu yok. Eğer Kaido'nun as adamlarını karşılayabilecek bir şey yapmazlarsa bir anda yüzlerce kayıp verebilirler. Evet tabi şey çok sıkıntı. All Star'lar, işte Tobi Roppo, ee, üçlü yani. Üçlü ve Tobi Roppo altılı. Ee, çok sıkıntı Kaido'nun as adamları. Ama ben Luffy'lerin tayfasının bir şekilde ee, bu altılıyı ve e, üçlüyü indireceğini düşünüyorum Marco'nun da yardımıyla. Marco çok muazzam bir güç. Bakalım bir sonraki sayıda Marco'nun gözükeceğini de düşünüyorum bir nevi. E, Luffy'lerin beş adamının e, şeylerin ise Kaido'ların ise yirmi yedi bin adamı oluşundan bahsediyorlar. E, burada şu önemli. Tahtadaki en stratejik taş en ortadaki taş gibi gözüküyor. Yani ben Go oyununu bilmiyorum. Muhtemelen Go oyunu üzerinden de bir mesaj veriyor. Oyunu bilen varsa lütfen resme bakıp bize de yorumlasın. Bana kalırsa tahtanın ortasındaki beyaz taş savaşın gidişatını değiştirecek.
Eğer bu yeni nesil korsanları as adamlara karşı koyamazlarsa demiş, etrafları Go tahtası üzerinde siyah taşlarla çevrilir ve işleri biter demiş. Burada da şeyi göstermiş, Franky'yi göstermiş, savaşıyor. Sanji'yi göstermiş, endişeyle koşuyor. Ee, Yamato'yu gö- şey Ulti miydi? Page One mıydı? İşte onu göstermiş, Usopp'u göstermiş. Hep karıştırıyorum bunların ismini. Ee, Jinbei'yi göstermiş. Bu mücadele tam da beklendiği yönde gelişim gösteriyor. Lütfen birbirlerinizi yok etmeye devam edin sevgili korsanlar diyerek e, sizin birbirinizi öldürmeniz bizim işimize geliyor mesajı vermiş. Tabii ki işinize geliyor yani. E, Kaido'yu indirmek için denizcilerin çok büyük bir kuvvetle saldırması gerekiyor. Big Mom'u indirmek için de keza. Hatta ikisini aynı anda indirebilirler mi? Soru işareti. Ama şu an öyle bir ittifak oluştu ki Korsan Mink e, Ninja ittifakı. <laughs> Ninja Samurai. Şu an Kaido ve Linlin'i indirebilme gücüne muktedir gibi gözükmeye başladılar yavaştan. Bakalım nasıl ilerleyecek seri. Ee, Onigashima'nın tepesine dönüyoruz tekrar. Ee, epik sahne tabi. Yine muhteşem bir çözüm. Bu da ne böyle diyor Kid. Luffy o şey Kaido mu diyor. Law da bu onun hibrit formu olmalı diyor. Kaido hey Linlin diyor. Bu olay giderek daha eğlenceli bir hale geliyor diyor ve gülüyor. Hibrit formunda. Ee, büyük bir Kaido var arkadaşlar. Pulları yine aynı ama insan formunda gibi düşünün. Ee, muhtemelen çok büyük bir güce erişti şu an Kaido. <clears throat> Ben de ben de tam olarak aynı şeyi düşünüyordum Kaido diyor Linlin. Ve e, sayı Kudreti İmparatorlar yol, onların yolunu kapatıyor şeklinde bitiyor ve son yazmış. E, sayı bu şekilde bitiyor. Haftaya ara yok yazmamışlar Türkçesinde tabii ama ben söyleyebilirim ki size haftaya ara yok. E, hem spoilerlarda hem de e, bildiğim kadarıyla en düş, son düşen şeylerde öyle yazması lazım. Güzel sayı arkadaşlar. Ben beğendim şahsen. Go tahtası üzerinden savaşın gidişatı hakkında bize ufak bir bilgi verilmesi ama çok fazla Kaido, Luffy, e, Kid, Law, Big Mom, Zoro denilen e, beş versus ikinin de bölünmemesi güzel oldu bence. E, geçen gün yorumlardan birinde şey yazılmıştı. Bu savaşın dokuz kişi tarafından olacağı ve Kaido'nun dokuz kişi tarafından yenileceği söyleniyordu diyor. E, bu noktada tecrübelerime dayanarak şöyle bir teori ortaya atabilirim sizler için. Ee, Big Mom arkında gözükmeyen hasır şapka tayfasının elemanları vardı. Bunlar Usopp, e, Franky, ondan sonra Cima. Nami gözükmüştü, Robin gözükmemişti. Zoro'ydu. Dörtlüydü galiba yanılmıyorsam dört kişilerdi. Jinbe, Usopp, Brook gözükmüştü. E, Nami de gözükmüştü keza. Sanji zaten oradaydı. E, saymayı unuttuğum birisi yoktur inşallah. Bu üçlünün dahil olabileceğini düşünüyorum bir şekilde. Çünkü bunların bu savaşta biraz öne çıkmaları gerekiyor. Önceki savaşta. Gerçi şunu diyebilirsiniz. Dressrosa'da da bunlar vardı diyebilirsiniz. Ama Dressrosa'da bir Yonko yoktu. Bu savaşta bunlar biraz öne çıkıp bir şekilde ödüllerini eşitleyebilirler. Ee, Usopp uzaktan yapıl yaptığı hakili bir saldırıyla bir şekilde Kaido'ya hasar vurabilir mi sorusu geliyor akıllara tabi. Ee, Kaido'nun bir zayıf noktası varsa Usopp mutlaka oraya vuracaktır diye düşünüyorum. Ama var mı yok mu bilmiyoruz tabi şu anda. Ee, Robin nasıl hasar, zarar verebilir? Robin yardım edebilir bizimkilere bir şekilde. Ee, onun dışında e, kimi saydım? Franky'yi saydım. Franky'nin lazerleri bir şekilde Kaido'ya vuruyor olabilir. Net değil ama vuruyor olabilir. O şekilde bir hasar verebilir. Ha tabii şunu diyebilirsiniz. dokuz mokuz olmayacak. Bence bu beşli indirecek. Ona da katılırım. Ona da hak veririm. Ama dokuz olacağına dair bir e, kehanette bulunulduysa, e, ki bulunuldu mu bilmiyorum ben tam olarak. Yani nerede bulunuldu. dokuza tamamlanacaktır o. E, dahil olabilecek kişiler olarak Hasır Şapka tayfası geldi aklıma. Bir de Yamato geldi ekstra olarak. Ya da dışarıdan gelebilecek birisi veyahut da Marco olabilir. Ama Marco'nun eski nesilden birisi olarak bu olaya müdahale olacağını sanmıyorum. Yamato daha mantıklı geliyor bana. Ee, Luffy'nin Gear beşinin da bu arkta artık yüzde seksen ortaya çıkacağını düşünüyorum. S B S'lerden yola çıkarak söylüyorum. Kaido yenmesi için Gear beş gerekecek gibi gözüküyor şu anda. Ve bunu savaşın ortasında bulacak bence. Yani Rayleigh flashback ile falan bulmayacak. Bence savaşın ortasında bulacak. Diyecek ki ben bunu böyle yenebilirim. Bu şekilde arkadaşlar aklıma gelenler ve e, sayının live reaction'ı ve teoriler bu şekilde. Bir sonraki sayıdan beklentim de artık e, nasıl diyeyim, Kaido'nun hibrit formunun gözükmesini bekliyorum bir kere ama çok fazla Kaido Big Mom savaşına, Lin Lin savaşına döneceğini sanmıyorum bir sonraki sayıda. Bir sonraki sayıda bence biraz aşağılara inecekler artık. Eee Ama belli olmaz. Ara yok bu arada. Muhtemelen pazartesi, perşembe ve cuma günleri videolarınız gelir bugünkü gibi. Çok teşekkür ediyorum. Ee, videomu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı unutmayın. mister Bushido'lu One Piece videolarının devamının gelmesini istiyorsanız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.